Sütün ve sarımsağın faydaları saymakla bitmez. Bir de bu iki zengin besin kaynağını birlikte tüketirsek nasıl olur? Ayrı ayrı düşündüğümüz zaman birbirine çok yabancı iki madde olan sarımsak ve süt birbirine karıştırıldığı zaman sağlığımız için şaşırtan faydalar gösterebiliyor. Peki sarımsağa süt eklediğinizde vücudunuzda neler olacağını biliyor muydunuz? Gelin zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Hepimizin bildiği gibi sütün insan vücuduna faydası saymakla bitmez. Sağlıklı beslenmenin yolu sütten geçer. Özellikle çocukların tüketmesi gelişmeleri açısından ciddi önem taşır. Süt A ve C vitamini açısından zengin bir besin kaynağıdır. Bunun yanında önemli derecede kalsiyum ve potasyum içermektedir. Ayrıca protein ve demir gibi diğer maddeleri de içerir. Bir de sarımsak var tabii. Sağlıklı yaşamın en büyük destekçisidir. Sarımsak, hastalıklara yakalanmama noktasında ciddi katkılarda bulunur ve hastalık durumunda iyileşme sürecini hızlandırır. Sarımsak özellikle enfeksiyon hastalıklarına karşı etkilidir. Sarımsağı sağlık açısından bu kadar önemli kılan, içerisinde barındırdığı B6 ve C vitaminlerinin yanında demir, kalsiyum, bakır ve manganez gibi birçok değerli mineralleri ve elementleri içermesidir. Peki sarımsağa süt eklenirse ne olur? Sarımsaklı süt kürünün kalbi güçlendirdiği, taşıdığı esterlerle kanın pıhtılaşmasını önlediği, kan yapımına yardımcı olduğu ve kan basıncını düşürdüğü söylenmektedir. Safra kesesi salgısını artırdığı ve taş oluşumunu önlediği görülmüştür. Sarımsaklı süt kürünün düzenli olarak kullanımı kanser üzerinde olumlu etkiler gösterdiği söylenmektedir. Sarımsaklı süt kürünün aynı zamanda kalp ve kanser hastalıkları yanında bunama hastalığı, Alzheimer'a da iyi geldiği söyleniyor. Günde 3 bardak içilen sarımsaklı süt, zatürre hastalığına iyi gelir. Bacaklarda, kalçada ve diğer eklem yerlerinde oluşan ağrılara faydalıdır. Her gün bir bardak süte eklenen sarımsak, astım hastalığı tedavisinde yardımcı özellik taşır. Sarımsak vücutta bulunan toksinleri dışarı atar. Sütle karıştığında bu faydalar ikiye katlanır. Karaciğerden kaynaklanan problem dolayısıyla ortaya çıkan sarılık hastalığı günde bir bardak sarımsaklı sütle içildiğinde tedavi ediliyor. Sarımsak sütü, siyatik olarak da bilinen sinir ağrısını giderir. Zamanla bu tedavi gelecekte kalıcı faydalar bırakacaktır. Öksürüğe karşı sarımsak, süt ve zerdeçal yapın. Sarımsak bakterileri öldürür ve hatta bal eklerseniz kronik öksürük sorunlarını yatıştırmaya yardımcı olur. Bu karışımın hazırlanışı ise şu şekildedir. Bir bardak sütle 3-4 diş ezilmiş sarımsağı kaynatın ve soğumasını bekleyin, ardından tüketebilirsiniz. Dilerseniz bal ilave edip tatlandırabilirsiniz.